Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekmiyorum. Ee, Bora'yla Dobra Dobra'yla e, daki videoları aktarmaya çalıştım bu zamana kadar. Facebook olmayan arkadaşlarımızın YouTube kanalımda e, seyretsin diye. Ee, bu hafta sonu pazar günü muhtemelen e, Zekai Şenyurt ustamdan Hüseyin ustam konuk olacak. Ayrıca da e, oğlanları gelecek Adnan Tolga e, ustamla. E, Zekai Şenyurt'un oğlu gelecek. E, pazar günü planlanıyor e, muhtemelen. Ben sizlere ne zaman geleceğini e, YouTube kanalımda aktarmaya çalışacağım. E, bilgilendireceğim, haber vereceğim. E, Bugün de size üç tane Hüseyin Çelik ustamın tesbihlerini huzurunuzda sunacağım. Şimdi geçelim Hüseyin Çelik ustamın tesbihlerine. Bunu geçen sene yaz ayında almıştım. Ee, bu sene de Mart ayında bu tespihi yanımda götürdüm. Ee, işleme yaptırmak istedim. Hüseyin ustamla istidare ettim. Ee, Kadir Çelebi ustaya e, yönlendirdi beni. Ee, ilk defa ilk çalışması e, bu tesbihte oldu Kadir Çelebi, Çelebi ustamızın Hüseyin Ort Hüseyin Çelik ustamla ortak çalışması. Bu şekilde e, bir imame çalışma yaptı. Çok güzel, çok dehşetli vahşet bir çalışma yaptı. Ee, bir de şu e, işlemelerin aralarında bir mikro şeyi e, boşluk yok. Gördüğünüz gibi. Yani çok güzel bir çalışma oldu. E, ayrıtıcıdan e, şöyle bir Hüseyin Ustam'ın imzası da var. Şurada şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da Kadir Çelebi ustamız işledi. Hüseyin ustamdan izin alarak. Oltudan şişirme bagaya geçiyoruz. Hmm.
Onu da bu sene aldım. sekiz, sekize on dört buçuk ölçülerinde. Muazzam bagada bilmiyorum, muazzam bir çekim var. Çok güzel çekim var. Üst düzey çekimi var. Ustanın hmm, ustalıktan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Ee, daha önceden hiçbir baga geçmediydi. Mısır işçilikli baga geçtiydi böyle e, çekim. Ondaki keyfi bu tesbihte almadım, alamadım yani. Bu, bu tesbihin keyfi bir bambaşka. Çekim bir bambaşka. Ee, birkaç arkadaşlardan da duydum ben baga, şişirme baganın çekimi çok lezzetli oluyor diye. Hmm. Güzel çekim var, bilmiyorum. Usta da zaten yapmış yapacağını. Ee, zaten Hüseyin Usta e, benim büyük bir hayranım. Büyük bir favoritim. Yani en çok sevdiğim Hüseyin Ustam. Ee, Hüseyin Ustam'ın sevmemin sebeplerden bir tanesi de şu. Tesbih camiasına çok destek veriyor. Ee, elinden geleni yardımcı oluyor. Ee, seviyorum ustayı ya. Ona da buradan çok saygılar. Ellerinden öperim. Çok çok selam. Bu ikinci tesbihim. Üçüncü tesbihim de e, Morse özü tişi yarım muz olan, yarım ay diyorlar. Ee, şuralarda şuralarda yarım özü var. Yarım muz diyorlar. Bilmiyorum, çok güzel çekim var. Seviyorum ee, Hüseyin Ustam'ı. Şimdilik çekim bu kadar. Ee, ileride daha başka ustalar e, tesbihlerimi de çekeceğim. Sizlere huzurunda sunacağım. Daha e, plan projelerimiz var. Allah kısmet ederse elimizden geldiği kadar sizlere de yardımcı olmaya çalışacağım. Çalışıyoruz da ekibimiz de çok güzel, çok güzel çalışmalarımız var. İyi seyirler arkadaşlar. Ee, abone olmayan arkadaşlar abone olmasını isterim. Sevinirim. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.